Hocam ya ben galiba erken öten horoz olduğum için sürekli kellem alınır hale geldi. Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına hazırlık olsun diye İzmir İktisat Kongresi'ni gündeme getirmiştim. Cumhuriyet'in özellikle kuruluşundaki İzmir İktisat Kongresi çok önemli bir yapı taşı olarak anılır. Siz tabii benden daha iyi bilirsiniz. Sayın Korkut Boratav değerli hocamız aslında Cumhuriyet'in kongreler sürecinin son ayağı olarak onu değerlendirerek bence önemli bir de tahlil yaptı. Şimdi 100 sene geçti. İkinci yüzyıla hazırlanıyoruz. Ben az önce söylediğim gibi bir tarafta işte laisizm sorunu, bir tarafta cemaatler, tarikatlar falan. Fakat bu ayrımdan daha öte bir ayrım da var. O da neoliberal ekonominin hasarını, hele de bugün içinde bulunduğumuz deprem sorunuyla birlikte ortaya çıkan dönemle kimin nasıl onaracağını da tartışmamız gerekiyor. Burada hemen biraz uzattım ama size sözü bırakacağım.
Estağfurullah.
Burada Ali Babacan'ın ya bugünkü aklımız olaydı bu özelleştirmeleri yapmazdık demesi ilginç bir çıkış. Çünkü Babacan bu neoliberal siyasetin uygulayıcılarından biriydi. Tunç Soyer, geçen de söyledim, bu İzmir İktisat Kongresi'ndeki tercihlerini neye yönelik yaptığını açıklamadı. Ve ben bu radyo söyleşisinde neoliberal tercihler falan üzerine konuşurken Aziz Çelik hocamız Tunç Soyer'e açık bir mektup yazdı ve orada konuk olan Fukuyama'nın, yani tarihin sonu tezini Huntington'la birlikte ortaya koyan ve neoliberalizmden öteye gidilemeyeceğini söyleyen Fukuyama'nın konuk olduğunu anlayamadığını, bunun İzmir'e yakışmadığını falan söyledi. Bugün de başka bir sosyal bilimci Fatih Yaşlı, o da dedi ki kamuculuğun tartışılması gereken yerde birkaç kişi dışında sert bir liberal ekonomi tartışması ortaya konuyor dedi. Şimdi buradan hareketle sizi ağırlamamızın nedenini söylemek istiyorum. Böylesi bir iktisat kongresinde alınacak kararlar eğer Türkiye'de bir vizyon, yani bir öngörü ortaya koyacaksa bu tablo hakkında ne düşünürsünüz? Yeni öngörü ne olmalı bir? İkincisi, birinci kongreyle karşılaştırdığınızda nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Şimdi valla tuhafına gidecek ama biraz Nasrettin Hoca hesabı gibi olacak. Burada her söylenen doğru tespit. Yani onu söyleyeyim. Senin videonda sağ ol bize de çağrı yaptın. Yani Aziz Konukmanlar nerede, Boratavlar nerede, Hayri Kozanoğlu'lar nerede diye. Ona önce bir teşekkür ederim. O videoyu bana dostlar hemen ulaştırdı. Ya sen bir şey konuştuğun zaman o boşa konuşulmuş olmuyor. İlgili arkadaşlar hemen bunları tespit edip bize de gönderiyorlar. Ben de zaten zaman zaman seni izliyorum ama bir kere o vurgun için özel teşekkür ediyoruz.
Sağ olun hocam.
Şimdi burada şöyle bir problem var. Yani bunu düzenleyen Büyükşehir Belediye Başkanı gerçekten yani düzenleme komitesinde çok değerli bir arkadaşımız var. Serdar Şahinkaya doktor. Hatta bir gün Sputnik'e onu seni de davet etmeni beklerim. Çok değerli bir arkadaş.
Seve seve.
Üç tane çok değerli kitap üst üste hazırladı. En sonu İzmir İktisat Kongresi üzerine. Telgraf Yayınlarından çıktı. Bilsay Kuruç iki kitabında ön söz yazdı. Bu kitaplar mutlaka okunmalı dedi. Bu arkadaşımız Korkut Boratav'ın, benim, Oğuz Oyan'ın, Erinç Yeldan'ın bulunduğu WhatsApp grubunun da üyesi. Yani onu da belirteyim.
Evet.
Çok değerli bir arkadaşımız. Bizim Bağımsız Sosyal Bilimciler Bildirilerine de imza atmış, katkı vermiş bir arkadaşımız. O hem organizasyonda yer alıyor hem de ilk gün çok değerli bir tebliğ sundu. Şimdi ama kongrenin kendisiyle ilgili sorunlar var. Yani bunu görmek lazım. Nedir o? Kongre hakikaten bir liberal bir çorba ya. Bildiğin çorba. Tamam mı? Hani her şey var. Açılışı Vandana Shiva ile yapıyor. Kapanışı Fukuyama ile yapıyor. Ya olmaz yani. Olmaz yani. Olmaz. Eşyanın tabiatına aykırı. Ama çok enteresan, bu Serdar Şahinkaya arkadaşımızın katkısıyla olsa gerek, düzenleme komitesinde de varlığıyla olsa gerek, eski Türkiye, ona Türkiye İktisat Kongresi diyelim Enver. Yani İzmir demeyelim.
Tamam.
Onun doğrusu Türkiye İktisat Kongresi.
İzmir şehir sadece.
Evet, İzmir'de yapıldığı için.
Evet.
Bir tane Türkiye İktisat Kongresi adıyla yapıldı İstanbul'da. Onu hatta Kemal Kılıçdaroğlu kitaplaştırmıştı, belki hatırlarsın. Yani daha eski, daha yakın dönemde.
Hı hı.
Şimdi problem niye? Katılanlara bakıyorsun hakikaten ya olmaz yani. O katılanların yani büyük bir çoğunluğu problemli. Ama şöyle de bir sorun var. Hani CHP buna ne der diyorsun ya sen, hani videoda da diyorsun. Hatta yani istifaya çağırmaz mı filan diyorsun.
Evet.
Ama sevgili Enver, katılanlara bir bak Allah aşkına. CHP'nin vizyon toplantısında olanlar orada da var.
Evet.
Hatta eklemeler var. Yani ittifak nedeniyle değil mi? Diğer partilerin, koalisyonun şeyleri de var.
Evet. Evet.
Şimdi ya CHP zaten o noktada. Yani CHP'nin vizyonu bu maalesef. Ve CHP'nin vizyonuyla mutabakatın vizyonu çok farklı değil. İktisadi programla ilgili söylüyorum.
Hocam özür dilerim.
Ha.
Burada şunu söylemekle yükümlüyüm.
Hı.
Bunu anlatmanız gerekiyor. Çünkü dinleyenlerimiz bizim kadar bunu takip etmek zorunda değil. Ancak şunu bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Sayın Kılıçdaroğlu neoliberalizm dünyada çare olamaz, artık bitmiştir dedi. Daha 2 gün önce de.
Diyor. Çok doğru. Ama önemi yok.
Buradan hareket bunu bir, yani bir çelişki değil mi?
Tabii.
Onu sormak istiyorum.
Bir çelişki ama o Kılıçdaroğlu'nun çelişkisi. Yani yapacak bir şey yok bunda. Yani biz neye bakarız sevgili Enver?
Vizyon toplantısına bakarız. Kimler davet edilmiş, değil mi?
Hı hı.
Öyle yapmaz mıyız?
Hı hı.
İşte yabancı uzman.
Tabii ben de öyle bakarım tabii.
Ha. Orada sen ne dediğinin önemi yok. Orada Selin Sayek kamu yararı diyor. Neler, ne güzel şeyler söylüyor. İyi ama yani işin özüyle çelişiyor. Yani kamu yararı.
Kim yapacak?
Yani bunları yapacağım dedikten sonra yani oraya kamu yararı ile ilgili güzel bir sürü laf söylesen onlar eklektik olur. Ha, biz buna rağmen yine Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Bey'in değil mi, sistemi gerçekten çökmüş olan, ya devlet çöktü ya, deprem meprem filan şeyin altında kaldı yani. Hakikaten böyle bir durum var. Bunu Kılıçdaroğlu düzeltecek bunu. Buna inanıyoruz. Ama ekonomi programıyla ilgili aynı tespitleri yapamam. Çünkü ben Sol Güç Birliği üyesiyim. Ben
Ben de.
sistemi düzeltmeye çalışan, onu rehabilite etmeye çalışan bir anlayışın içinde ben zaten olmam. Kemal Bey'in neoliberal ideolojiyle sorunu varmış gibi değerlendirmesi çok sağlıklı değil. Ben bunu ilk yazanlardanım. Sağ olsun Işık Kansu da köşesine yazıp yani neoliberal ne diyelim ideolojiden uzak olmak ne demek diye ben orada uzun uzun anlattım. Bir bakıyoruz ki orada her eleştirdiğim şey hem CHP'nin vizyon programında hem de öbür ne diyelim ona müzakere edilmiş olan koalisyonun programında da var. Yani orada açık açık yazılmış, birbirlerini tamamlıyor. Hani şunu demeye getiriyorum. Mesele sadece İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın aldığı tutum değil. Burada CHP'nin de tutumu bunun bir parçası. Nitekim CHP liderliğinden bağımsız yapmadı şey bunu, adını söyle, Büyükşehir Belediyesi.
Tunç Bey.
Çünkü dikkat edersen Millet İttifakı'na katılanlar da davet edilmiş.
Hı hı.
Hep bunlar üst düzey yönetimin onayı alınmış anladığım kadarıyla, görüşülmüş. Hani burada bir sorun olacaksa sadece Soyer'le sınırlı değil, CHP'nin bugünkü yönetimiyle de ilişkisi var. Yani senin eleştirilerin yanlışlar anlamında söylemiyorum. Tam tersine kapsamı genişletiyorum.
Yok.
Yani eleştirilecek olanların sayısı artıyor. Sadece ama bir nokta var ama burada bir haksızlık yaptığım bir nokta var.
Peki hocam. Hocam bir şey.
Ben Serdar Şahinkaya, yani bizim WhatsApp grubu 21. Yüzyıl Planlama Grubu'nun en önemli iktisatçısı, Bilsay Kuruç'un çok değer verdiği Serdar Şahinkaya'nın ben ilk gün yaptığı konuşmasından bir iki alıntı yapacağım sana. Tamam mı?
Hı hı.
Birinci gün yaptı Serdar Şahinkaya bunu.
Hı.
Müthiş bir konuşma yapıyor orada. Ve <laughs> bence kongreyi kurtarıyor. Tamam mı? Kongreyi kurtarıyor. Şöyle diyor Serdar. Zaten parti değil mi, yaşlı da bir iki hariç diyor orada. İşte o hariçlerden biri evet, Serdar Şahinkaya.
Tabii tabii birkaç kişi hariç, evet.
Şimdi şey diyor Serdar Şahinkaya burada yaptığı konuşmada, Diyor ki biz diyor geleceğe bakacağız kardeşim diyor. Aynı 1900 ilk kongrede olduğu gibi diyor. Nasıl Mustafa Kemal geçmişi bırakıp geleceğe baktıysa diyor aynı şekilde bak. Peki ne yaptı Mustafa Kemal ve arkadaşları o zaman? Sınıfsal ayrımları biliyor, kabul ediyor, var. Ama iterek geri kalmışlığı, yani geriye bırakarak geri kalmışlığı el birliğiyle aşma davası olarak görüyor. Ve arkasından da diyor ki bu kongrede de Tunç Soyer'in de yaptığı aynen bu. Sınıf ayrımı yapmadan üretici güçlerin, çiftçilerin, işçilerin, kadınların oluşturdukları maddeleri herkesin paylaşacağı bir kongre yaptı diyor. Salı akşamını bekleyin diyor. 21 Mart Salı akşamı bütün bu kongreye katılan sınıfların temsilcilerinin önerileri yayınlanacak. Hatta bu karşılaştırılabilir. Yani ilk kongredeki önerilerle hani işte çiftçi var, emekçi var biliyorsun orada sanayi temsilcileri var filan. Ben Serdar'a inanırım. Serdar o metinler elinde anladığım kadarıyla. Bir kısmını kamuoyuyla paylaşmışlardı belki hatırlarsın. DİSK bir bölümünü paylaşmıştı, ne bileyim bazı odalar işte bir sanayi kongresi aman Türkiye İktisat Kongresi'nde şöyle bir kararlar alacağız diye paylaşmışlardı. Bayağı düzgün senin de katılacağın, altına imza atacağın emekçi örgütlerin talepleri var orada. Çok hoşuma giden talepleri var. Bu yönüyle bakarsan kongrede bir sapma yok. Yani ilk kongrenin ruhuna aykırı bir şey yok. Ama Allah aşkına katılımcılara baktığın zaman kokteyl gibi, tamam mı? Kokteylde yine bir tat vardır, bir güzellik vardır, keyif alırsın. Öbür taraf bir felaket. Senin en fikrim.
Hocam şimdi ben meseleye şuradan bakmak istiyorum.
Manzara bu.
Ben iktisatçı değilim.
Evet.
Sosyal bilimlerden mezunum, sosyoloji mezunuyum ama kendimi daha çok hayatımda aydınlanmaya inanmış, dolayısıyla gazeteciliğini entelektüel bir seviyeye taşımaya çalışan, edebiyattan sosyal bilime kadar bakan ve bir ideolojik çerçeve içinde yaşamaya çalışan bir insanım. Ve
Kesinlikle.
dışarıdan baktığımda sizin gibi uzmanlara gazeteci sıfatıyla ve bu kaygıyı duyan birisi sıfatıyla şunu sorarım önce. Sayın Acemoğlu mesela dünya çapında bir iktisatçı ama bir ekolün, bir ideolojik eğilimin iktisatçısı bence.
Doğru.
Dolayısıyla bir insanın dünya çapında olması <laughs> onun iyi olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü Huntington ya da Fukuyama da dünya çapında idi.
Kesinlikle.
Şimdi demode oldular.
Bak şöyle söyleyelim.
Hı.
Neoliberalizmin çok önemli şeyi Friedman mesela. Milton Friedman. Değil mi?
Evet.
Perişan etti ya. Şili diktatörlerine öğrencileri gitti. Chicago Boys deniyor değil mi? Hatırlıyorsun sen.
Evet, tabii.
Chicago Üniversitesi'nden mezun olanlar resmen diktatörün hizmetine girdi ve neoliberalizmin inşasını yaptılar ya bu ahlaksızlar. Aynen katılıyorum.
Şimdi o zaman başka bir yerden bakmamız gerekiyor. Mesela ben şunu sormak istiyorum, bir diğer soru. Bu tür iktisat kongrelerinde mesleki temsilciler, gündelik hayatın temsilcileri olduğu kadar Türkiye gibi bir ülkede, hele bu kadar birikimi olan bir ülkede siyaset bilimciler, sosyologlar, sosyal psikologlar gibi isimlerin de olması gerekmez mi? Bir, bu gerektiği zaman tarihçiler de dahil olmak üzere buradaki tercihlerde kimlik vermez mi hocam?
Çok doğru. Bakın altını çizerek söylüyorum. Söylediğin her şeyin altına imza atarım. Diyorsun ki tamam, Serdar Şahinkaya değil mi şeyi bekleyin diyor. Salı gününü bekleyin diyor. Bütün bu örgütlerin değil mi? DİSK'in, şunun, bunun, meslek örgütlerinin, işte mesela galiba oraya Ziraat Mühendisleri Odası da katılacak.
Evet, evet.
Onlar da bir paylaşım yapacak. Bunlar hepsi güzel diyorsun. Aynı ilk kongrede olduğu gibi diyorsun. Bunlara sen de katılıyorsun zaten. Senden de o beklenir. Ama diyorsun ki bir adım daha ileri gidiyorsun. Ya kardeşim diyorsun. Buraya kamucu, sosyal, ne bileyim sosyologlar, iktisatçılar değil mi? Çünkü bir ikinci yüzyıl inşa dediğin zaman sadece iktisat da yetmez. Öyle değil mi yani? Niye iktisat olsun ki?
Tabii, tabii.
Yani hatta orada Enver Aysever de sunum yapsın. Kardeşim sadece Aziz Konukman falan değil. Enver Aysever iyi bir edebiyatçı bana göre, iyi bir yazar, kamuculuk duyarlılığı yüksek.
Sağ olun hocam.
Ben Enver Aysever'in de sunum yapmasını isterim. Fakat sorun şu. Bu olay sadece ve sadece İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın kotardığı bir şey değil anlayabildiğim kadarıyla.
Yo, ben de onu öyle anlıyorum. Ama o zaman böyle açıklasın.
Burada CHP yönetiminin, evet, burada CHP yönetimi damgasını vurmuş, ağırlığını vurmuş. Nitekim Millet İttifakı'nın katılımının da tam kadro olması bunu teyit ediyor. Şunu dememiştir tabii. İlla şunu çağır, bunu çağır. Hani o kadar isimlendirmeyle CHP yönetiminin ben müdahale ettiğine inanmıyorum. O da şeyin tarzı olmuş yani. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın tarzı olmuş. Ben olsaydım, bana danışsaydı bunları çağırma derdim örneğin. Tamam mı?
Hocam şimdi
Yani yanlış yaptım derdim.
biraz da şunu konuşmamız gerekir. Bu arada radyosunu yeni açanlar için söyleyelim. Profesör Doktor Aziz Konukman'la birlikte 2. yüzyılın kongresi olarak tarif edilen İzmir İktisat Kongresi'ni konuşuyoruz. Niye? Orada çıkacak ana hatlar Türkiye'de tartışılmayı gerektirecek meseleler. Çünkü çok ağır bir deprem yaşandı ve ben hep söylediğim gibi depremin oluşturduğu tablo hem toplumsal yıkımı hem iktisadi yıkımı hem de ahlaki yıkımı da gösteriyor dedim. Bir kere bunu söyleyeyim.
Evet, evet.
Şimdi Sayın Konukman, değerli hocam, ben şuradan tartışmayı derinleştirmek istiyorum. Siz aynı zamanda Akademide yıllardır da bulunduğunuz için bunu daha da nesnel söyleyebilirsiniz. Toplumlar sadece güncel eylemlerle ölçülmez. Yani ekmek sorununu çözmek için sadece fırın yapmanız yetmez. Bir de entelektüel bir zemin gerekir. Şimdi bu entelektüel tercihler bize yeni dönemi de ortaya koyuyor mu? Yeni dönemde nasıl bir medya inşa edileceğini, nasıl bir akademi olacağını da ortaya koyuyor mu? Çünkü Cumhurbaşkanlığı sistemi gelecek ve atamalar olacak. Hani yoksa bu benim abartılı kaygım mı? Ne dersiniz?
Vallahi şimdi diyelim ki Cumhurbaşkanı seçildi. Bir geçiş dönemi olacak. Ben başarıyla bunu Kemal Bey'in yapacağına inanıyorum. Bir sosyalist olarak Kemal Bey'in bu konuda hani yakından da tanıyorum. Hakikaten bu geçiş dönemini iyi tamam ama ekonomi programında aynı performansın göstereceğine inanmıyorum. Yani bir hükümet kurulsa, değil mi? Yani işte bu Millet İttifakı'nın grubu valla kusura bakmasınlar.
Hı hı.
Yani onların bu mutabakat metninden benim gördüğüm, yani orada da bir takım çorba niteliğinde şeyler var. Hatta birbirleriyle çelişen politikalar var. Hani sen de diyorsun ya hani bu hem bir yandan bu lafı diyorsun hem öbür taraftan da onu diyorsun. Olur mu diyorsun. Değil mi haklı olarak?
Evet, evet, evet.
Şimdi Kemal Bey diyor ki neoliberal şeyi eleştiriyor. Yerden yere vuruyor. Ama orada yazılanlar işte farklı, yani mutabakat metni bir neoliberal ideolojinin hegemonyasını orada görüyoruz. Bu gerçek. Valla onu da eleştirmek bize düşecek. Yani biz de muhalif olarak sen, ben, radyolarda, televizyonlarda yerden yere vuracağız. Ama şurada bir değişiklik olacak. Ben buna inanıyorum. Yani üniversitedeki iklim değişecek. Ne bileyim, yerel yönetimlerde daha açılımcı şeyler olacak. Çünkü rejimin rahatlaması, çok önemli bir yükten kurtulması, tek adam rejiminin hegemonyasının sona erdirilmesi bize bir umut olacak. Gavurların bir lafı var Enver. It is necessary but not sufficient diyorlar. Gerekli ama yeterli değil. Tamam mı? Bunlar gerekli ama bunlar otomatik sağlamayacak. Bakın olumlu bir gelişme oldu Kemal Bey'de, farkında mısın? Deprem bölgesinde ne dedi Allah aşkına? Emre Kongar'ın bir önerisi üzerine ya bu konutları biz yapacağız devlet olarak. Haklı.
Hı hı.
Haklı, sosyalistlerin de teklifi bu. Niye? Çünkü kardeşim sen imar affını devlet olarak sen yapmışsın. Bir de kendini alkışlatmışsın. Hatırla imar afları ile ilgili Tayyip Erdoğan.
Tabii tabii. Reklamlar yapıldı.
Senin yüzünden bırak şimdi müteahhitin filan peşine düşmeyi. Tabii düş, müteahhit de sorumluluğu var. Ama kardeşim siyaseten devleti sen temsil ettiği için sen sorumlusun. O zaman bunun bütün şeyini sen tazmin edeceksin kardeşim. Devletin burada sorumluluğu var.
Açık, net. Kemal Bey bunu hatırlattı mesela. Bak şimdi Kemal Bey'in hatırlattığı bu şey şeye uymuyor, mutabakata uymuyor. Bilmiyorum Babacan ne dedi, diğerleri ne dedi mesela.
Vallahi Vallahi hocam orada belki de ilginç bir tablo daha var. Onu tartışmamız <laughs> gerekebilir.
Evet.
Şöyle ki siz ne dersiniz o konuda bilmiyorum ama Türkiye'de artık bu depremden önce ve sonra olmak üzere farklı iki dünya var. O mutabakat metni bence artık çöp niteliğindedir. Neden?
Bravo.
10-12 şehrimizi doğrudan etkilemiş. Ben Antakyalı bir ailenin çocuğuyum. Orada yaşayanları her gün görüyorum, konuşuyorum.
Sana da geçmiş olsun tabii bu arada.
Sağ olun.
Evet.
Sağ olun hocam. Adıyaman'ın son halini gördük. Depremden yırtıyorsunuz, selde ölüyorsunuz. Türkiye'nin şeyi, gerçeği bu.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Dolayısıyla artık neoliberalizm bilmem ne falan diyemezsiniz. Benim kanaatim şu.
Bravo, bravo.
Benim kanaaatim şu. Kemal Bey tarihi bu olumsuzluktan tarihi bir fırsatı yeni yüzyılda kurmak için dilediği her kamucu uygulamayı şu koşulda yapabilir. Çünkü halk hiçbir kamucu uygulamaya hayır diyemez.
Kesinlikle.
Bunun kaynak sorunu olur mu hocam? Nasıl yapılır bu iş?
Kesinlikle olmaz. Kesinlikle olmaz. Bak ben sana bir tane senin programında çok söyledim. Vergi muafiyeti istisnalar dedim. 1 trilyona yakın dedim. Hatırlıyor musun? 1 trilyona yakın vergi muafiyeti 2000.
Evet, evet, evet.
Ya hocam bunu sermayeden al bu muafiyet istisnaları. Dağıt kardeşim deprem bölgesinde ya. Onlara ver bu teşviki. Yani bu tercihi yap yeter ki. Çünkü artık sermayenin buna laf söyleyecek hali yok. Bakın bu iktidar bile kurumlar vergisi muafiyet tutanın %10'u ek vergi alıyor. Düşünsene, bu iktidar bile. Bu sermaye yanlısı iktidar bile. Ona da sermaye tavır koyuyor. Ki CHP bunu çok rahat yapabilir.
Peki hocam şöyle bir şey olmaz mı mesela?
Yani kaynak sorunu yok yani.
Peki hocam şöyle bir şey olmaz mı? Kılıçdaroğlu bir hükümet kurduktan sonra ya arkadaş biz çok ağır bir darbe yaşadık ülke olarak. Bu darbede doğanın bize yarattığı bir afet ve burada 150-200 milyar dolarlık bir paraya ihtiyacımız var. Ve biz borçlarımızı uluslararası bağlamda şu anda ödeyemeyeceğiz ya da ödemek istemiyoruz gibi ya da neyse.
Evet, evet.
Ama daha da önemlisi bu bir takım tefeci gibi bizi dünyanın en pahalı rakamlarıyla borçlandıranlara, özellikle sadece beşli çete değil onun uzantılarına vesaireye kestirip atamaz mı? Yani bu herhalde en mücbir sebep budur. Bu konuda ne dersiniz?
Vallahi o kadar önemli bir yere dikkat çektin ki işte bak ne güzel söyledin. Mücbir sebep dedi. Ya Allah aşkına bu mücbir sebebi dikkate alarak beşli çete denen şeyler ödeme yapmam ya.
Tabii.
Bir tanesi mesela bu. Niye vereyim kardeşim garanti?
Tabii.
Durum değişti ya. Fiili bir durum var ya kardeşim. Vermiyorum, ödemiyorum kardeşim. Nerede ararsan ara. Bunu diyebileceklerini söylüyor değil mi?
Evet.
128 milyar doların hesabını soracağız diyor. Bütün bunlar kaynak. Ha böyle ciddi işler yaptığınızı görünce buraya sermaye olarak gelmek isteyecek sermaye grupları değil mi? Dünyadaki sermaye grupları hepsi kaçmıştı, hatırla.
Yani Türkiye'ye gelme.
Herhalde geleceklerdir diye düşünüyorum.
Ha. Onlar da bu güven duyacak. Bakın daha adamın ismi duyulur duyulmaz, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi duyulur duyulmaz CDS'te şey oldu ya, riskte düşme oldu. Bak çok ilginç. Bunlar olabilir. Ben bunlar olmaz demiyorum. Yeter ki burada kararlı bir çıkış olsun. Demin güzel söyledim. Mutabakat metni çöpe gitmiştir. Ya çöpe gitmeyen neler yok ki? Orta vadeli program 4 Eylül'de açıklandı. Senden konuştuk. Çöpe git.
Tabii çöp, çöp, çöp.
2023 bütçesi çöp. Kalkınma plan çalışmaları var. Anam dünya kadar rapor hazırlanıyor. Çöp. Bak sayıyorum sana. Yani o 12. kalkınma planı artık şöyle olmalı sevgili Enver. Deprem sonrası Türkiye ekonomisinin yeniden inşası planı. Bakın adı bu olacak artık.
Aynen öyle. Ben İstanbul'da güvende oturmuyorum evimde.
Aynen böyle. Tabii bütün özel iktisat komisyonu.
Bana ev vereceksin.
Aynen. Bütün muhalif iktisatçıları çağıracaksın kardeşim. Odalar Birliği, TMMOB'u çağıracaksın. Tabipler Birliği'ni çağıracaksın. Tamam mı? Bilimi temel alacaksın. Ben geçenlerde Sosyal Demokrasi Derneği'nde deprem sonrası ekonomiyle ilgili olarak bir sunuş yaptım. Bir girişi şöyle söyledim. Ben dedim Bilim Partisi kurulsun istiyorum. Bilim Partisi'nin üyesi salon yıkıldı. Ya onu tabii Bilim Partisi bir parti olur mu? Ya şunu demek istedim orada. Ya bilimin dediklerini esas alacağız kardeşim.
Hocam şimdi
Yani ben bina kuramam kardeşim. Kent kuramam. Şehir plancıların onayını almadan, değil mi, jeologların onay vermediği bir yere hemen başladılar ya.
tabii.
Hocam hemen şu an temel attılar ya. Hatta ben dedim ki sineyi millete dönsün CHP milletvekilleri dedim.
Hocam şu anda dönebilir.
Niye?
Şu anda dönebilir.
Evet ya. Ya kardeşim bu binaları yapamazsınız.
Seçim kararı var.
Bu binalar mezarlık. Yeniden mezarlık olacak bu binalar.
Hocam
Densin. İtiraz edin.
şimdi şunu söyleyeceğim hocam. Bana göre çöp olanlardan biri de Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'ye tanıttığı o neydi? Şampiyonlar Ligi kadrosuydu. Neden?
Hepsi aynen.
Benim inancım şudur ki bir ülkenin kendi kaynaklarını kullanırken o ülkenin yaşayanlarının bu işi aynı zamanda yaşam deneyimini de katarak yorumlaması gerekir. Profesör olmanız yetmez. Aynı zamanda oranın esnafını bileceksiniz, ahlakını bileceksiniz, kültürünü bileceksiniz. Bu konuda da Türkiye'nin göz bebeği olan bir kurum imha edilmişti. Devlet Planlama Teşkilatı.
Evet.
Şimdi hocam bu bağlamda dediğim gibi kamucu iktisatçıların içinde olduğu, şehir plancılarından tutun her kimse, planlamada kim gerekirse bunların içinde olduğu bir yapı kurulamaz mı? Bir. İkincisi, bazı meseleler Türkiye için bence çok kolay. Ziraat Mühendisleri Odası'nda bugün düğmeye basın, size bir hafta içerisinde Türkiye'de ne ekilmesi gerekiyor, nerede ekilebilir, ne kadar ürün alınabilir söylerler.
Dolayısıyla depremcilere gidin, size bugün nerede fay hattı var, ne olmaması gerektiğini bir haftada söylerler.
Kesinlikle.
Hekimlere gidin, sağlık sistemindeki çürümüşlüğün, şehir hastanelerinin ne olduğunu söylerler. Sizin gibi iktisatçıların işi en zor. Çünkü kapalı kapılar ardında borçlanmalar da yapıldığı için tabloyu henüz bilmiyorsunuz. Ama öğrendiğinizde siz de hemen söylersiniz. Bu atla deve bir iş değil. Yani yapılamayacak bir şey değil. Bu konuda ne dersiniz?
Kesinlikle.
Yani böyle bir Şampiyonlar Ligi'ne ihtiyacımız var mı Allah aşkına?
Yok hiç, Allah aşkına hiç yok. Bak zaten önce yapılmışları söyleyeyim ya, hayret edersin. Geçenlerde Kent İzleme Merkezi var. Biliyorsun Tezcan Karakuş'un başkanlığını yaptığı Ankara Mimarlar Odası.
Hı? Tabii tabii.
İlhan Tekeli var, Ruşen Keleş var, bir sürü hocamız var, ben varım. Yani çok hakikaten birbirinden değerli farklı bilim insanları var. İlk bilim insanı olmayan ama uygulamada mühendislik, mimarlık yapanlar var. Hepsini dinledik. Ya ne çözümler yapılmış. Hepsi raporları var. Hazır. Hazır. Bir güncelleme yapılacak. Ya inanmayacaksın. Meclis Araştırma Komisyon şeyi var depremle ilgili. Tuğla büyüklüğünde. Ya hepsi söylenmiş. Hepsi yapılmış. Hatta son deprem bilinmiş. Bak son deprem bilinmiş. Nasıl müdahale edileceğiyle ilgili eylem planı bile yapılmış. Yeri bile belli. Ya inanmayacaksın. Pazarcık, Kahramanmaraş yazmışlar adamlar ya. Sorun şu. Bilime inanmamak. Tamam mı? Dinci, itaatkar insan yetiştirme. Değil mi? Dertleri bu.
Tabii.
Böyle yaklaştığın zaman kurumların başına İmam Hatipli, şunlu, bunlu, ya temel bir tercih var. Yani bu sadece tek adam rejimi mi, parlamenter rejim mi tercihi değil. Bilimi esas alan, işçi sınıfını önceleyen, emekçileri önceleyen, halkı önceleyen bir yol haritası mı olacak? Yoksa bir tek adamın çizdiği laiklik çizgisinin dışında dinci, bakın dindar demiyorum, dinci bir yol haritası mı olacak? Vereceğimiz karar bu. Bu kararı verdikten sonra bunun altyapısı hazır. Sevgili Emre dostum, bunun Enver'cim, bunun artık yani kadroları hazır ya. Bir çağır şimdi, bir duyuru yap. Kimler gelir ya? Kimler gelir ya? Bu kadar insan malzemesi başka bir yerde yoktur.
Yani bu bir sefer
Açık söylüyorum yani. Bu kadar insan malzemesi. Yani TMMOB'un ya, bakın bir sanayi kongresine giderken bir kongre yapıyoruz. Seni de bekleriz. Ayın Nisan 15'te Korkut Hoca genel bir konuşma yapacak.
İnşallah.
Hayri Kozanoğlu olacak. Oğuz Türk Yılmaz, ben oturumu yöneteceğim. Ya ne tebliğler sunulacak orada. Ya korkunç bir birikimimiz var ya. Bunu unutmak mümkün mü ya? Yani Sol Güç Birliği'nin partilerine bak.
İşte ben
TKP nefis şeyler yapıyor. Deprem bölgesinde çalışmalar yaptı. Alternatifler gösteriyor. Sol Parti keza öyle. Yani emin ol, umudumuzun en güzel olduğu günleri yaşıyoruz bu felaket günlerinde.
Yani hocam ben de açıkçası yadırgadığım şeyi söyleyeyim. Burası Türkiye Cumhuriyeti ve bu cumhuriyetin en büyük ürünü de bu insanları yetiştirmiş olmak. Bu insanlar var.
Kesinlikle var.
Ve bu var olan insanlar Türkiye'de aydın düşmanlığından dolayı her gün hedefte. Ama nihayetinde bu insanlar göreve gelmeye de hazır. Şimdi buradan bu tercihi yapacak iradeye ihtiyaç var. Son sözlerinizi alayım hocam, sonra size teşekkür edeceğim.
Yani ben şöyle diyorum, bu kongre demin söylediğim çorba niteliğinde bir sürü kişiler çağrılmış ya, liberal filan.
Evet.
Onlarla anılmayacak, emin ol. Neyle anılacak biliyor musun? Serdar Şahinkaya'nın dediği salı günkü sınıfsal gruplar, yani ziraat mühendislerinin, çiftçilerin, sanayi odalarının ve emekçilerin talepleri belki de kitap haline getirilecek. Aynı İzmir İktisat ilk kongrede olduğu gibi emin ol biz onları konuşacağız. Öbür kim katılmış katılmamış onların kısa bir süre sonra unutulacak.
Umarım.
Onlar moda isimlerdi. Modalar gelip geçicidir. Depremden sonra sen çok güzel ifade ettin. Kamuculuk yeniden başlıyor hocam. Yani bütün ezberler bozuluyor yani artık.
Hocam ben de şunu söyleyeyim. Ben risk alarak önceden alarm zilini çalıyorum. Çünkü bunları engellemek birilerinin görevi olmalı. Yani niye engellemek? Bu popülist ve neoliberal siyaseti sürdürenleri engellemek gerekiyor.
Evet.
Her kimse bu. Sizin dediğiniz kapsamda. Hocam çok teşekkür ediyorum. Biz şimdi dinleyicilerimize devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olasın.
Sağ olun hocam.